Herkese selam. Şimdi bugün sizlere daha önceki aylarda krater yöntemiyle sebze nasıl büyütülür onu göstermiştim. Şimdi bir iki aylık zaman zarfında bu krater yöntemiyle nasıl bir sonuç alındı onu sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi daha önce bunları göstermiştim. Ee, her bir çukura krater gibi eşiyoruz derinlere ve içerisine gübre, ardından tohumu atıyorduk ve şu an verim e, bu şekilde. Bunlar hıyar, hıyarlarda verim, salatalıklardaki verimler bu şekilde. Her bir kraterde kabaklar daha güzel kendini göstermiş, daha verim aldığımı düşünüyorum. Ve kraterin etrafını çoktan açtılar. Evet, e, fasulyelerde de güzel bir verim var. Fasulyelerde vermeye başladı krater yöntemiyle. Derinlerde sulaması da kolay oluyor. Ve güneş gören yerlerde bu şekilde. Yalnız salatalıklarda başarılı olamadık. Kabak ve hıyarlarda güzel bir başarı var. Şimdi normal fasulyelerimizde <clears throat> şu şekilde klasik yöntemle ektik. Damla sulama ile büyütmeye çalışıyoruz. Bunlar da böyle devam ediyor. Biz yine bu krater yönteminde ektiğimiz sebzelere bakalım. Nasıl bir verim almışız. Evet, salatalıklarda gördüğünüz gibi böyle bir büyüme, gelişme var. Şu kraterdekiler biraz daha iştahlı ve daha güzel, verim iyi. Bu alt taraftaki salatalıklardaki krater yöntemi ile başarı elde edilmiş. Bu da başarılı. Bitkiler gayet güzel. Bu krater biraz seyrek. Bu güzel. Evet, şu çok güzel. İstenilen verim var.
Evet. Bir de patates denemiştik. Patatesleri normalde klasik yöntemle değil, onu da krater sistemine göre, e, yöntemine göre ektik. Gayet yeşil ve iştahlı. Diğeri, diğeri ve diğeri. Evet, şuradaki patatesler hiç sulama yapılmadan yalnızca şu yönteme göre. Hemen o patateslerin alt tarafındaki patatesler sulandı ve klasik yöntemle. Bunlarda da verim güzel. Evet, en son sebzelerle ilgili bilgi verdikten sonra üç dört tane civcivimiz var. Bunlar hakkında bilgi verip noktalayacağım. Şimdi civcivlerimiz e, çoktu. Bu civcivler e, anneleri, e, yani civcivlerin gürk anaları e, tilkiler tarafından e, yendi artık. Tilkiler götürdü diyelim. İki tanesi bir e, gürk anadan kaldı. Bir tanesi sekiz tane yavrudan bir tane kaldı. Diğeri e, dört taneden iki tane kaldı. Şu gözüken de birinden hediye geldi. Dört tane kendi başlarında geçinmeye çalışıyorlar. Bu tilkilerin e, buraya yaptığı üç tilki e, Arefe günü geldiler. E, sekiz tane tavuk ve sekiz tane civcivimizi telef ettiler. Dolayısıyla tavuk videoları fazla atamıyorum. Ama olanları da size gösterelim. Çok sevimli. Biz bunları içeride bir gürk anası var. Onun altına koyarak büyütmeye çalışıyoruz. Konforları güzel. Gece en azından üşümüyorlar. İçerideki gürk anasının kanatları altında hayatlarını devam ettiriyorlar. İçerideki gürk anasını da isterseniz göstereyim. Evet. İçeride yatıyor. Onun da üç tane yavrusu var. Evet, bugün de burada noktalayalım. Hoşça kalın.